Selamlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle muhteşem bir seriye başlayacağız. Conqueror's Blade. Oyun tamamen ücretsiz ve Türkçe. Bu oyunla ilgili bilmeniz gereken her şeyi size bu videolarda anlatacağım. E, tabii bazı şeyleri atlayabilirim, unutabilirim ya da yeni çıkan şeyler olabilir. Bunları da bana yorumlarda yazarsanız cevaplarını veririm. Kanalı takip eder ve videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi en çok merak ettiğiniz ve bana yayınlarda en çok sorulan soruyla başlayalım. Oyun pay to win mi? Hayır, oyun pay to win değil. Oyunda ilk etapta parayla alınıp başka hiçbir şekilde alamayacağınız şeyler süslemeler. E bırakın onlar da olsun. Premium hesap tabii ki öyle olacak. Ve savaş bileti. Bu kadar. Bunun dışında para verip yapabileceğiniz her şeyi oyun içi Silver'la ya da oyunu oynayarak yapabiliyorsunuz. Yani bu üç şey. Bırakın onlar da olsun. Adamlar da para kazansın. Ha, para oyunun içine nasıl entegre oluyor? Oyunun içinde oyunu oynarken birim iddiaları diye bir bölüm var. Bu birim iddialarındaki gördüğünüz bu abileri, birimleri buradaki görevleri yaparak elde ediyorsunuz. Kuşatma ya da meydan muharebelerinde tek başına ya da grup olarak dokuz muharebede toplam iki yüz kırk asker öldür. Yani ben bunun altısını yapmışım. dokuzunu yapınca bu satır bitecek ve bana bunun experience'ını verecek. Sonra bir sonraki sayfa açılacak ve kalıcı olarak bu birime verecek. Devam edersem de bu birimin bir şeyini verecek, buff'ını, doktrinini verecek. Bunu ileride anlatacağım. Birim iddialarında bu yapmak istediğiniz iddiaları geçmek için ödeyerek al var. İşte hiç yapmamışsanız yüz ama eğer yaptıysan kırk. Yani kırk derken hani hepsini her yaptığına kırk almıyor. Eğer bir şey yaptıysan yaptığın oranda onun parası da düşüyor. Bunun dışında oyunun içinde olan, birim ağacında olan ve bir şekilde şan, şerefinizle açamayacağınız birimler var. Şunlar gibi. Deniz geyiği ölüm simsarları. Bu abilerin hem liderlik sayıları çok düşük hem de hiçbir birimde olmayan bir buff'ı var. O da timsal. Kahraman X P'si, birim X P'si ve şerefe yüzde on artış veriyor maç başına. Yani bu adamları yanınıza alıp da savaşa girdiğiniz zaman bunlar yüzde on yüksek geliyor. Bunun gibi bir buff da işte zaten premium'dan geliyor. Premium avantajlarından bir tanesi yüzde otuz kahraman ve birim X P'si, yüzde otuz bronz sikke ve yüzde otuz şeref. Bu arada dedik ki az önce hani premium hesabı sadece parayla alabiliyorsun diye, oyun içindeki üç şeyi parayla alabiliyorsun diye. Yani o parayla aldığın şey de aslında seni sadece yüzde otuz öne geçiriyor. Yani bu da sana e, ekstra bir şey getirmiyor. Yani ben yüz level bir uzun yaysam, yüz level uzun yayla kapışıyorsam hangimiz daha iyi oynuyorsak o yeniyor. Benim parayla alıp ondan üstün olduğum hiçbir şey yok oyunda. Onu öncelikle söyleyeyim. Yani bu oyun pay to win değil, pay to skip. Pay to skip de çok minimal ya. Yani gerçekten çok minimal. Hani desem ki sen para vermeden üç ayda yaptığın şeyi ben para vererek bir haftada yaparım falan. Abi yok ya. Yani gerçekten öyle değil yani olay. Ee, tabii ki şu birim iddialarındaki birimlerin hepsinin parasını verip tak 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 diye bir günde de açabilirsin. Evet, bunu da yapabilirsin ama hani Olay burada o değil zaten. Olay burada sen oyunu oynadıkça buradaki iddiaların hepsini yapıyorsun. İster istemez yapıyorsun. Yani ben tutup da işte ne yapmam gerekiyor diye buraya evet baktığımda oluyor ama iddialar çok azaldığında. Çünkü bazen o kadar kolay iddialar geliyor ki diyor ki düşmanın koyduğu on iki tane merdiveni it. E ben okçuyum. Arkada duruyorum. Merdivenin önünde durmuyorum. Yani gidip merdiven itiyorum o zaman. Tabii ki onun için bakıyorum. Onun dışında para veren senden daha güçlü olamaz kardeşim. Yani oyun pay to win değil. Gelelim artık bunun cevabını verdiğimize göre oyun içindeki kendi oynadığınız karakterden başlayarak oyunun geri kalanını ufak ufak anlatalım. Bu bölümde tamamen karakteri anlatalım. Karakterle ilgili her şey bu bölümde arkadaşım. Karakterle ilgili soruların varsa buradan öğreneceksin. Şimdi başlayalım. Oyuna başladınız. Size eğitim kısmında bir sürü silahın yanında başladı. Hepsinden istediğini seç. Hangisini oynamak istiyorsan karar ver ve oyna dedi. Orada da dövebileceğim bir tane abimiz vardı. Sen de herhangi birini seçtin ve başladın. Hadi bu kısa yay olsun. Sen de kısa yay açık. Geriye kalan hepsinde kilit var. Artık kısa yaysın. Korkma, hepsini olacaksın. Kısa yayı oynadıkça şuradaki iki puan artıyor. Alttaki birazcık daha yavaş artıyor. Üstteki çok hızlı artacak. Maç başına iki yüz iki yüz falan artıyor olması lazım. Tam rakamı hatırlamıyorum. Bunlar şu becerileri açman için gerekli. Bu beceriyi açman için sadece bu değil, şunu da açman gerekli. Kendine değenleri açman gerekiyor. Becerilerin hepsi puanla açılıyor. Sadece ultiler senden beceri kağıdı ister. Ultinin birinci skill'i beş, ikinci skill'i yirmi, üçüncü skill'i otuz beş ister ve her hero'nun iki tane ultisi vardır. Resimli olan skill'lerin arasındaki şu küçük noktalarda sana ekstra özellikler katar. Yani sen şu ultiyi açtığın zaman eğer bunu da açarsan şunu alırsın. İyi bir şey. Bunu açarsan bunu da alırsın. Benim ilk karakterim yaydı. Ben birinci kullandığım ultiyi seviye üç yaptım. Kullanmadığımda seviye iki yaptım ve bütün karaktere dair hep bütün şeyleri aldım. Buff'ları aldım. Her şeyi aldım. Benim için yay karakteri bitti. Yani full. Tabii şunu da alınca full oluyor aslında ama benim kendi içimde full. Kimisi hepsini seviye birde bırakıyor, full diyor. O size kalmış bir şey. Şimdi şunlara şu sarı paradan yüz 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 vere vere açtınız ve artık diyorsunuz ki abi ben uzun yaydan sıkıldım. Birazcık da kısa yay oynayayım. Tabii ki oynayabilirsin. Sadece inventöründe bir tane kısa yay olması gerekiyor. Ya da kısa yaysan uzun yay olması gerekiyor. Sağ tuşa tıklıyorsun ve tada, kısa yaydık, artık uzun yayız. Bakalım. Evet, yay. Ya da mızrak olalım. Artık mızrağız. Bu kadar. Her şey olabilirsin. Bu kadar kolay geçiş yapmamızın sebebi üzerimizde hafif zırh olması. Şimdi oyunda üç adet zırh çeşidi var. Hafif, orta ve ağır zırh.
Kısa yay, yay ve çift kılıç hafif zırh kullanır. Onun için eline bütün silahları alabilirsin. Ama sen Nodachi oynayacağım, Glaive oynayacağım diyorsan artık o klas hangi zırh tipini istiyorsa onu giyeceksin. Eğer sen elinde yay varsa ve e, orta zırh ya da ağır zırh giymeye çalışıyorsan şöyle bir hata göreceksin. Korkulacak bir şey değil. Elindeki silahı değiştireceksin, sonra zırhı değiştireceksin. Böylece artık Nodachi'sin, artık mızraksın, artık Glaive'sin, ne istiyorsan olsun. Oyunda her karakteri oynayabilirsin. Her karakteri alabilirsin. Her karakter olabilirsin. Sadece üzerinde ekipmanın olması lazım. Bu kadar. Şimdi gelelim statlarına. Becerileri anlattık, ultileri anlattık, nasıl veriliyor anlattık. Karakter kısmında bizim statlarımız var. Güç, çeviklik vesaire vesaire. Bunların hepsi Türkçe zaten. Hiç düşünmene gerek yok. Onun verdiği kolaylık da şu zaten. Sana diyor ki burada çeviklik yani Dex, kahramanın delici hasarını kesici silahla zırh aşımını ve ezici silahla zırh aşımını altı puan artırır. Bu neye yarıyor biliyor musun? Sen becerilerde kısa yayı okurken adam sana burada diyor ki geriye sıçrayıp üç ok atar ve her biriyle temel delici hasarın yüzde on yedi kadarı artı yüz seksen altı delici hasar ver der. Yani sana diyor ki bu skill delici hasar veriyor. Bu arkadaşımız delici hasar veriyormuş. Yani okuduğumuz zaman bütün skill'leri ne verdiğini zaten söylüyor. Bazıları delici ve kesici veriyor. Artık sen hangisini oynamak istersen ya da yarı yarıya gidebilirsin. Hangisini canın istiyorsa. Eğer delici hasar veriyorsa sen de dönüyorsun. Burada Dex'e veriyorsun. Zaten söylüyor sana burada delici hasarı altı altı arttırıyorum ben diyor. Üstte de kesici hasarını ve ezici hasarını arttırıyor. Delici silahla zırh aşımını arttırıyormuş S T R'de. Şimdi kısa yay ve uzun yayda full dex gidebilirsin. Ama tuttun ben glaive olacağım dedin ve artık sana güç gerekiyor. Senin bütün puanların dex'te ne yapıyorsun kardeşim? Dönüyorsun buraya. Kişisel geçmiş kitabına sağ tuşa tıklıyorsun ve tada, bütün puanların sıfırlandı. Tabii benimki sıfırlanmadı, basmadım. Şaşırdık mı? Hayır. Neyse. Ondan sonra veriyorsun. Shift basarsan onar onar verir. Artık nasıl istiyorsan internetten bakıp bütün karakterleri tek tek okuyabilirsin. Her birini inceleyebilirsin. İnsanoğlu neye vermişse en çok sen de ona vermeyi tercih edebilir ya da tamamen kendin okuyup ben bunu en çok böyle kullanıyorum, onun için bu şekilde vereceğim de diyebilirsin. Bu sana kalmış bir şey ki benim tercihim de budur. En doğrusu da budur. Sürüyü takip etme, kendi yolundan git. Bunun dışında bilmeniz gereken bir şey, her karakterin liderlik puanı vardır. Bunu anlatacağız. Liderlik puanı maksimum yedi yüz olur. Madem yedi yüz olur be herif, seninki neden yedi yüz on iki? yedi yüzün üstüne sadece ve sadece itemlarla çıkabilirsin. Benim eldivenim liderlik artı on iki veriyor. Bunun yedi yüz doksana kadar çıktığını biliyorum. Yanlış olabilir. yedi yüz elli diye biliyordum. Çünkü ben yedi yüz doksanım diyeni gördüm. Ama bakmadım yani yedi yüz doksanım dedi sadece. Çok yüksek level'dan korkmanız gerekmiyor. Sadece oyuna daha hakimdir. Oyunla ilgili bütün hani her noktayı biliyordur. Hani şu noktadan ateş edersem o beni göremez ya da şu noktadan okçularım sıkarsa oradan türbüş yemem vesaire vesaire gibi. Bunları da ayrıca anlatacağım. Şimdi gelelim itemlarınıza.
Itemlar nasıl basılır, nereden basılır, Legendary'ler ne kadar zor çıkar ve nasıl yapılır? Şimdi her köyde, kasabada ya da kalede bir demirci var. Bu demirciye gittiğiniz zaman bu abi size diyor ki silah ve zırh oluştur, öğe materyal malzemelerini ayrıştır vesaire vesaire dersi. Silah ve zırh oluştur diyorsun, artık ne oluşturuyorsan ona basıyorsun. Yay. Heh. Şimdi biz yay yapacağız, tamam mı? Burada yaylım ateşinden başlayalım. Neden yaylım ateşi diyorum? Şu ilk ikisi burada hikaye. Item istemiyor. Şurada item yok. Bak göstereceğim şimdi onu sana. Şuraya bir tane yaylım ateşi yay taslağı geldi. Taslaklar her zaman daha iyidir. Haberiniz olsun. Şimdi sen bunu basarken sana diyor ki burada bak muhtemel kalite yeşil, mavi, mor. Yani sen bunu basarken büyük bir ihtimalle sana yeşil vereceğim diyor. Küçük bir ihtimalle mavi vereceğim diyor. Belki mor atarım canım isterse diyor. Tamamen senin şansına kalmış. Yeşilde. Eğer mavi basarsan mavi, mor ve sarı, yani destansı da verebilirim diyor sana mavi. Ha ama sen tutup da ben mor basacağım ulan dersen mor bastığında epik ve destansı veriyor, yani destansı çıkarma şansın daha yüksek. Bilmeniz gereken şey şu. Maviyle destansı çıkarttığın statlar morla destansı çıkarttığın statlardan daha düşük olur. Aynı şekilde yeşil de öyle. Yeşille destansı çıkartırsan statların maviyle çıkmıştan daha düşük olacaktır. Neden sana bunu anlatıyorum? Çünkü bu oyunda şöyle bir şey var. Sen bir item'ı tamir ettiğin zaman sağlamlık elli iki bölü seksen sekiz diyor ya, o abi artık sağ taraftaki seksen sekiz kalmıyor, yetmiş oluyor. Bir daha sıfırladın, sol tarafı bir daha tamir ettin, altmış oluyor, elli oluyor ve artık sana bonuslarını vermiyor. Ve bu zaman yapacağın hareket şu. Şurada zırhçı diye bir abimiz var. Bu abiye gidiyorsun ve elden geçirmeyi seçiyorsun. Şimdi elden geçirmede bunu buraya koyduğun zaman sana diyor ki bak bunu koy buraya diyor. Yeşil göğüslük taslağını koy diyor. Neden bunu diyor biliyor musun? Çünkü bu zırhı yeşille yaptın. Eğer senin morla yapılmış zırhın maviyle basılmışsa senden elden geçirmede mavi isteyecek. Yani sen Legendary'yi mavi kağıtla basıp çıkartırsan bu Legendary'yi elden geçirmek istediğinde mavi kağıt harcayacaksın. Neden biliyor musun? Bak şimdi. <clears throat> Şuradan tekrar yaya basalım. Maviyi seçelim. Ana hiç yokmuş. Peki yay mı yok acaba? Kısa kılıç yapalım. Ana bu da yok. Hayırdır? Server fakir mi? Bu da yok. Neyse ben bir rakam vereyim size. otuz otuz beş K silver civarında. Ama tutup da şununkine basacak olursak Yok. Ha, varmış. sekiz yüz doksan K. Yani sen her bu durability sıfırladığında sekiz yüz doksan K vereceksin. Onun için bu arada bunların hepsi silah, göğüslük, ayakkabı, eldiven, kafalık için hepsi için geçerli. Onun için benim tavsiyem, çok zenginsen tabii ki morla basarsın. Ya da morla bastığını kullanmazsın. Önemli an ve zamanlarda kullanırsın. E ama maviyle bastığını her zaman kullanırsın yani. Onun için maviyle basmanı tavsiye ederim. İşini kolaylaştırır. Şimdi gelelim gözüne güzel gözüken şeylere. Süslemeler. Zırhın ne olursa olsun, ne kadar çirkin olursa olsun hiçbir anlam ve önemi yok. Neden? Çünkü hangi süslemeyi kafana geçirirsen o gözüküyor. Onun için benim kafamda taç var ama kafamda aslında bu var. Süslemeler savaş biletinden gelir, belirli şeyleri yaptığında gelir. Bende çok fazla yok. Şunu parayla aldım. Oyun ilk çıktı, yani Steam'e ilk geldiği zaman da şunu parayla aldım. Şunları da bir şekilde edinmişim. Nasıl edindiğimi hatırlamıyorum. Savaş biletinden gelmiştir vesaire vesaire. Yani bu arada bunu bu şekilde aldığın her süslemeyi parçalarına ayırıp giyebilirsin. Yani sen özellikle bir şey yapmıyorsun. Bu sende var diye göğsüne tıkladığın zaman onların parçaları gözüküyor burada. Onun için mesela bende daha varmış. Bak burada da bu var. Bu evet, savaş biletinin yüz level yapınca oluyordu bu. Şunlar da paralı abiler. Bunları henüz başka hiçbir şeyle alamıyorsun. Zaten genelde alamıyorsun. Neyse. Yani süslemeleri bırak da parayla al abi. Zevk işi bu. Bunun dışında silahlara da süsleme yapabiliyorsun tabii ki. Ve oyun içinde ve köyde kasabada kullandığın atına da süsleme yapabiliyorsun. Süper değil mi? Ama unutmaman gereken bir şey var. Atının da zırhı var. Atına da zırh basıyorsun. Yani bu savaşta atın zırhı ne kadar çok olursa, ne kadar başarılı olursa atın yediği oklardan, darbelerden, toplardan, tüfeklerden, balistalardan bir o kadar etkilenmez hale geliyor. Atın ölürse çünkü artık koşmak zorundasın. Birkaç tane at elde edebilirsin. Oyun sana bunu verir. Bunu gidip parayla aldım ben. Başka şekillerde başka atlarda elde edebilirsin. Atların hızları var. Savunmaları var. Ondan sonra bazı atlar gerçekten hiç koşmuyor. Yani koşarak daha hızlı gittiğin atlar var. Yani atın yanından koşarak geçiyorsun. Halbuki at koşuyormuş o anda falan. Saçma sapan işler. Neyse. Gelelim savaşta yanına alabildiğin ve senin için en önemli gereçlerden bir diğerine. Top. Bu kadar. Şimdi ve bizim pazar menümüz. Buradan satmak istediğin şeyleri böyle satışa koyabilirsin. Her maçta, her maçın sonunda sana mavi, sarı, satıyormuşum bunları. Kimse almamış. Alın şunu. Neyse, şu parçalardan düşüyor sana. Ve sen bu parçaları topta işte şu mühendise gidip diyorsun ki ağır silah bileşeni takas et. Ben de Mordan beş tane varmış. Takas et diyorum. Ve artık bir adet mor silah kutum var. Buna sağ tuşla tıkladığım zaman bana ne verdi? Alevli kuyruklu yıldız verdi. Mor yani baba bir şeydir bu bu arada. Bu daha yukarı bana gidiyor. Şuralarda bir yerde duruyordur o da. İşte diğer silahlarımla birlikte optimal balista falan filan. Bunlar savaşa giderken sizin yanınızda gelen şeyler. Savaşa gittiğinizde ikmal noktaları olacak. İkmal noktanız, noktasından atınızı, birimlerinizi ve topunuzu değiştirebiliyorsunuz. Yani topta işte balista var, top var, kulverim var, akrep var, işte bu kuyruklu yıldız var. Adını söyleyemediğim hevli bir şey var. Ondan sonra bunları değiştirebiliyorsunuz. Hepsi değişik değişik şeyler yapıyor. Hangisi hoşunuza gidiyorsa tamamen onu alın. Karakter seçiminde de zaten bunu yapın. Hangi karakteri en çok oynamak istiyorsanız ilk başta onunla oynayın ki oyunu onunla çözün. Yani abi işte en güçlü Nodachi'ymiş, Nodachi birimlerin içinden geçiyormuş, ben de Nodachi olacağım demeyin abi. Elinize hangi karakter yakışıyorsa, hangi karakterle oynarken zevk alıyorsanız onu oynayın. Mesela uzun yay benim ilk karakterim. Ben uzun yayla iki yüz yetmiş level oynadım ve artık başka bir karakterde göstereyim, başka bir şeyde göstereyim diye insanlara işte kısa yay, çok <laughs> çok da uzağa gitmemişim değil mi? <laughs> Kısa yay oynuyorum şu anda. Ondan sonra çift bıçak, belki misket çok sevmedim ama neyse oynarım. Sonra işte Nodachi, Glaive falan filan dolaşacağız yani. Bakacağız hepsine sırayla. Oyunda çok kill almanız önemli değil bu arada. Çünkü oyun bir noktaya kadar, oyuna ilk başladığınız zaman evet karşınıza gelen bütün birimler köylü olacak ve bunların hepsini kesmeye başlayacaksınız. Aman tanrım neler yapıyorum diyeceksiniz. Hepsine tek atıyorum diyeceksiniz. Ama bir noktaya geleceksiniz ya da maçınızda karşınıza sizden yüksek level'lı birisi gelecek ve karşınıza sarı bir birim getirecek.
We are the shield of Sekania.
Diyeceksiniz ki abi vuruyorum vuruyorum ölmüyor. Ya da daha abuk sabuk birimlerden birini getirecekler.
Fire and steel!
Tek attılar. Ya da şu anda bende kapalı mı? Evet.
It's harvest time!
Ya da bunlar gelecek, bir anda ne olduğunu anlamayacaksınız. Altta geri sayım olacak. Aa ne oldu? Oynuyorduk diye güzel. Çünkü bir noktadan sonra kendinizden çok birimleriniz önemli olacak. Savaşı birimlerinizle yöneteceksiniz. Birimleriniz sizden daha çok kill alacak. Çünkü birimlerinizin aldığı kill size sayılacak. Onun için oyun içinde bir araya girdim. seksen kişiyi öldürdüm. Evet, sen arkadan sana birileri Falconetti ile top sıkıyorsa, okçularla ateş ediyorlarsa gidip onlardan birkaçını öldürmek takımın için, senin için tabii ki avantaj.
Tell us where to shoot.
Gidip bunları öldürürsen maçın kaderini değiştirirsin. Çünkü bu abiler çok vuruyor. Ve çok uzaktan vuruyorlar. Onun için senin rengin, şeklin burada ortaya çıkacak. Yani ben öyle girdim e, karakterlerin içine, o kadarını aldım, bu kadarını öldürdüm, oyunun ortasından sonra olmuyor. Çünkü ne olursan ol içinden geçiyorlar. Evet, senin karakterin balyoz olursun, bir koyarsın hepsi yere düşer. Aha dersin ama o herifler ayağa kalkıyor aga. Haber vereyim.
Onun için strateji kullandığınız, daha çok oyunun içinde birimlerinizi hayatta tuttuğunuz, bir saldırı yaptığınız, bir savunma yaptığınız, birimlerini ikmale götürüp canlarını doldur, birim değiştir, ulan bunlar işte atlarla geliyorsa mızrakları alayım da. Yani tamamen birimlerini kullandığın, oyunu yönlendirdiğin, oyunun kaderini değiştirdiğin bir oyun haline geliyor. Yani sen kılıç kalkanla evet bir saldırıyı tuttun, süpersin, muhteşemsin. Ama adam üstüne atlıyla geliyorsa ya da adamın ileriden atlı çıkardığını gördüysen ve sen o kılıçlıları
Strong arms and a long reach.
Fortebraccio ile ya da başka bir kargılıyla değiştirmiyorsan hayatın hatasını yapıyorsun. Haber vereyim. Çok fazla gaza gelip de internetten videolar izleyip de ben noda çalacağım, bütün birimleri keseceğim, ben glaive alacağım, anasını ağlatacağım ortalığın ya da ben şunu yapacağım hayallerine kapılmayın. Çünkü bu oyunda stratejiniz kadar varsınız. Bu kadar. Bu kadar yani. Oyunla ilgili, karakterle ilgili bilmeniz gereken en büyük şeyler bunlar. Burada size anlatmadığım, şu anda bu bölümle ilgili, karakterlerle ilgili anlatmadığım bir şey kalmadı. O zaman buraya kadar izlediysen çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğenirsen, kanalı takip edersen beni çok mutlu edersin. Bir sonraki video birimler. Görüşmek üzere.